Hı?
Ozan yakın mıyız mahalleye? Ona göre döneri bırakacağım.
Yakınız. Bak yaklaşın.
Kanka bana da dedi ki MP5 kullan.
He he.
Valla.
Evet.
Ciddiyim.
Lan he he.
Ha tamam.
Bağırma aman video çekiyorum sal be.
Kanka 5 kere he dedim amına koyayım, hala ciddiyim diyor.
Oğlum senin ağzın, sen PKK'lı mısın? Niye bağırıyorsun oğlum sen? Soldalar. Hazırlanın beyler. Muhittin.
Hı hı.
Muhittin bırak döner de silah çek. Heh.
Lan yeter yarım ya.
Tamam bas.
Geçiyorum.
Aa buldum. Buldum bak.
Operasyon gidiyorsun abi, bir dakika.
Oğlum adamlar çok yakın, indin lan. Çık ananı sikeyim çık. Aa, vurulmayın vurulmayın. Düştü düştü biri düştü biri düştü. Dikkatli olun dikkatli olun. Muhittin gitme. Vuruldu biri.
Nişan alarak, nişan alarak çık, nişan alarak.
Biri daha düştü.
Zıplayamıyorsun, bacağından mermi yedi. Yukarıda yukarıda yukarıda. Tık tık diye ateş et. Bu MP5'in özelliğidir. Tık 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 diye ateş ettin, aynı yere gider mermi.
3 kişiyi düşürdüm.
Hacı videoda mısın? Ben zıplayamıyorum kanka.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kim geldi lan?
Sennos kaçıyor.
Kim geldi lan? Kanka dur dur dur.
Koşun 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 koşun.
Öldüler.
Hadi beyler kaçan var kaçan var. Ah. Ananı sikim düştüm.
Koşun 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 koşun.
Geldim.
Koşun beyler, kaçıyor. Amına koy.
Sıkın
Ne diyor bu orası?
Vuruldum vuruldum vuruldum.
Vuruldu, vuruldu, vuruldu.
Acil destek. Bizim aynı yerdeler.
Muhittin vuruldu.
Siyah yerdeler. Oradan acil destek gelmemiz lazım. Arkada adam kaçıyor. Yukarı zıplıyor, yukarı zıpladı, yukarı zıpladı. Kanka geldi arkanda.
İyi misin, iyi misin?
Kanka diğeri oğlum.
Yelek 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 parçalanacak benim.
Silahına başvurdu. Ayılanlar direkt silahına başvurdu. ID 23 Ozan söyle.
Oğlum bir dur tamam.
Adam-
Geçemiyorum. Ha amına koyayım.
Yok ki bende. Yerlere götürdüler.
Muhittin neredeler?
Kanka ben adam yanında, adam yaralıydı. Bayılması geçti.
Bitti mi beyler? Kalan var mı?
Yanıma gelsin. Yardım
Yardım et. Hepsi düştü.
Evet herhalde.
Benim full yeleği buldular.
Yaralı.
Bak bakıyorum. Yelek yelek yelek. Full. Full yelek benim.
Ufuk. Oğlum
Bu adam Allah tarafından gönderilmiş herhalde. Bayılmış, bayıldan kalkar kalkmaz bana sıkmaya başladı. Allah Allah.
Kankam o ben değilim o.
Muhittin kucağımdasın, kucağımda salak.
Ya gözümün önündeydi.
Kucağımdasın.
Koşu sihirde.
Muhittin gel. Of çok ağırsın lan. Oğlum bu ne amına? Kaç kilosun lan sen?
Bitti mi lan rol?
Muhittin memur ananı siksin.
Ya var ya aga bir anlaşmada gol çevirektiniz, siktiniz golü ya. Üf.
Ya ben dedim ki revenge kill var dedim. Ben verdim ya sesini.
Oğlum ne var, mal mısın sen?
Var mı? Oğlum ben görmedim onu, yoksa sıkardım ben yerde yaralı
Kanka bak, kanka SS'ini aldım hatta atayım mı? Ben revenge kill var diye OC chatten spam attım.
Oğlum ben yerde oturup takılıyordum ya. Böyle bir şey olur mu?
Dedim vallahi.
Revenge kill olmaz ya, saçma.
Ben dedim oğlum, ben dedim anlaşmalı rol
Ya oğlum anlaşmalı golle revenge kill
Neyse zaten anlaşmalı dur.
Dur, dur, dur.
Tam.
ID 23 nerede?
Hayır 23.
Burada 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 söyle burada söyle.
ID 23 yanıma gelsin.
Adam
ID bakın şimdi arkadaşlar.